Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Beytullah'tayız. Beytullah Allah'ın evi olarak da kainatın kalbi olarak kabul edilen Hz. Adem Aleyhisselam'dan itibaren var olan secde et, itaat et denilen istikamet burasıdır. Hz. Adem Aleyhisselam'la Hz. Havva annemizin cennetten kovulup dünyaya tecelli ettiklerinde Arafat bölgesine buluştuklarında kendileri ikisi birden batıya doğru yönelirler. Buluştuklarına sevinmek mahiyetinde Hz. Adem'in mutluluğunu göstermek için cennetteyken etrafında tavaf yaptığı, meleklerin de tavaf yaptığı nurdan bir yeri buraya da ister. Ve Allah-u Teala buraya tecelli ettirir. Hazreti Şit zamanında o nurdan cemal kaybolur ve siyah bir taşa dönüşür. Hazreti Şit de taştan bir yer oluşturur ve dört köşe bir yer yapar. Köşeye Hacer-ül Esved'i, yani o nurdan oluşan taşı köşeye koyar. Hacer-ül Esved'in önemi oradan gelmektedir. Sevgili dostlar, sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım, Nuh tufanı oluştu. Nuh tufanında Kabe sular altında kaldı. Yani yok oldu. Temelleri her zaman 7 kat yerin altında da olduğu bilinen temelleri her zaman bulunuyordu. Hazreti İbrahim'e emir geldi. Mekke'ye git, oğlunla beraber Kabe'yi oluştur diye. Hazreti İbrahim Filistin bölgesinden kalktı, geldi. Hem Sare annemiz buradaydı, hem Hazreti İsmail buradaydı. Biliyorsunuz daha önceden de yıllar öncesinden Sare annemizle Hazreti İsmail'i buraya bırakıp Filistin'e geri dönmüştü. Filistin bölgesi ya da Mısır, o bölgeye geri dönmüştü. Hazreti İbrahim Hazreti İsmail'i yanına alaraktan şu andaki bulunan Beytullah'ı inşa etti. Taş üstüne taş koydu. Kare bir yer yaptı. Hatta burada Makamı İbrahim var biliyorsunuz. Makamı İbrahim'in ayak izi var orada. Basaraktan daha yükseğe taşı koydu. Onu asansör olaraktan kullandı. Öylece o günden bugünümüze Kabe ulaştı. Nice yangınlar, nice seller, nice felaketler gördü.
Ama hiçbir zaman yıkılmadı ve yıkılmayacaktı. Tabi rivayetler var. İleride bir ordunun gelip burayı yıkacağına dair, hatta yıkmaya çalışırken bunlara gömüleceğine dair ve daha sonra ikinci bir ordunun gelip burayı yıkacağına dair okumuşluğumuz var, dinlemişliğimiz var. Ama o günleri Allah bize gösterdi, nasıl eder bilmiyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Dualarınız kabul olsun.